Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün uzun süredir yorumlarda ve Twitter üzerinden birçok takipçimin sorduğu ve beklediği videoyla tüm portföyümü açıkladığım ve 2024 yılında tüm yaz boyunca yatırımlarım sonucunda ne kadar para kazandığımı anlattığım videoyla karşınızdayım. Ve bugün temettü portföyümün bana Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında tamamen pasif gelir olarak ödediği tüm parayı, portföyümdeki şirketlerdeki son gelişmeleri ve 2022 yılının başı gibi kurmaya başladığım temettü portföyümün ulaştığı değeri sizinle paylaşarak her zaman olduğu gibi yatırımcılık maceranızda size yardımcı olmaya çalışacağım. Bugün birazcık uzun bir video olacak. Umarım sıkılmadan dinlersiniz. Eğer Yeni Para'da sizin için hazırladığım haftalık videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Böylece sayenizde ülkemizde daha fazla insana ulaşıp onlara da yatırımcılık maceralarında yardımcı olabiliriz. Ve bunun dışında GrønTV'deki haftalık yatırımcılık üzerine videolarımı ve yatırımcılık hakkında bana sorular da sorabileceğiniz sohbetlerimi dinlemek isterseniz de beni oradan da takip edebilirsiniz. Yeni üyelerin hediye ettiği 1000 TL kampanyası ve işbirliğimiz için Bitlo'ya çok teşekkür eder. Hepinize iyi seyirler dilerim. Geçtiğimiz yaz aylarına şöyle bir baktığımızda Euro 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası, Paris Yaz Olimpiyatları ve Taylor Swift'in Avrupa turnesi sonucunda Avrupa'da ekonomik çarkın dönmeye güçlü bir şekilde devam ettiği, Amerikan borsalarının özellikle Temmuz'un ikinci yarısında resesyon korkuları ve teknoloji sektöründeki gelirlerin bekleneni karşılayamaması sonucu hızlı bir şekilde bir düzeltme yaşadığı ve Amerikan borsasında yıl sonuna kadar bir faiz indiriminin beklendiğinin borsa değerlemelerine fiyatlandığı bir 3 aylık süreci geride bıraktık. Yaşanan tüm bu gelişmelerin sonucunda teknoloji hisseleri tarafından domine edilen S&P 500 endeksinin %6'yı aşkın bir fiyat artışı yaşadığı, ancak özellikle faiz indirimi beklentisiyle temettü ödeyen hisselerin bunun da üzerinde bir fiyat artışı yaşadığı oldukça kazançlı bir ayı geride bıraktık. Ağustos 2024 itibariyle temettü portföyüm Mayıs ayındaki videoya oranla yaklaşık 700 bin lira artarak tam tamına 972 bin Danimarka kronu, yani günümüz kur farkıyla yaklaşık 4 milyon 948 bin lira seviyesine gelmiş oldu. Önceki videolarımı takip eden izleyicilerimin de bilebileceği üzere ben portföyüme yaz sonuna kadar borç kapama amacım olduğu için ekleme yapmadığım için bu inanılmaz seviyedeki fiyat artışı tamamen liradaki değer kaybının devamı ve resesyon korkuları sonucu temettü hisselerin artan yatırımcı ilgisi sonucunda oldu. Hep söylediğim gibi ekonomide ne olursa olsun, faizler nasıl gelişirse gelişsin yıllar içinde kendini kanıtlayabilmiş, herhangi bir ekonomide para kazanabilen ve fiyatlandırma gücü yüksek olan şirketlerin hisselerini elimde tutarak finansal özgürlük macerama devam edeceğim. Bu arada yaz boyunca bana ödenen temettülere geçmeden önce her hisseden beklentilerinizi karşılayabilmeniz mümkün olmayacağı için benim portföyümdeki hisseler sizin amaçlarınıza uymayabilir. Bu nedenle benim portföyümü de bir yatırım tavsiyesi olarak da almayın. Şimdi Geçtiğimiz yaz ekonomideki gelişmeleri ve portföyümdeki fiyat artışı üzerine konuştuğumuza göre gelin 2024'ün yaz aylarında bana temettü ödeyen tam tamına 30 hisseyi ve bu hisselerin arkasındaki şirketlerdeki son gelişmeleri konuşalım. Haziran ayında bana ödenen ilk temettüyü Kanada'nın en büyük doğalgaz dağıtım şirketlerinden Enbridge ödedi. Enbridge 12 aylık en yüksek fiyatına ulaşarak özellikle 2050 yılına kadar doğalgaz ve petrole olan talebin devam edeceğinin öngörüldüğü analist raporlarının sonucunda yatırımcıların da güven tazeledi. Şirket özellikle resesyon korkuları sonucunda Nisan ayından bu yana neredeyse %20'lik bir fiyat artışı göstermesinin yanı sıra uzun süredir kesintisiz ödediği temettüleriyle de yatırımcılarını ödüllendirmektedir. Enbridge %7'ye yakın bir verimle Haziran ayında bana tam tamına 4148 Türk Lirası ödedi. Haziran ayında bana ödenen ikinci temettüyü Johnson & Johnson ödedi. Johnson & Johnson, S&P Global analistlerine göre Biopharm endüstrisinde Roche ile birlikte dünyadaki en güçlü şirketlerden biri olarak tanımlanmasının yanı sıra ikinci çeyrek sonuçlarında da beklentileri geride bırakmasıyla yatırımcıların da güven tazeledi. Şirket fiyat performansında stabil bir grafik çizse de belki de dünya üzerindeki en güvenilir ve en tanınmış temettü hisselerinden biri olarak gösterildiğinden dolayı gelecekte de portföyümde tutacağım şirketlerden biri olacaktır. Johnson & Johnson %3'lük bir temettü verimiyle Haziran ayında bana tam tamına 624 Türk Lirası ödedi. Haziran ayındaki 3. temettümü Unilever ödedi. Unilever özellikle son dönemdeki fiyat artışıyla İngiltere borsasındaki en değerli 4. şirket olarak yatırımcılarının dikkatini çekmesinin yanı sıra Bank of America analistlerinin de hissenin notunu yükseltmesiyle fiyatında yüksek bir performans beklediğim hisselerden biridir. Şirket özellikle fiyatlandırma gücünü kullanarak ve bünyesinden dondurma markası Ben & Jerry's'i çıkararak sadeleşerek ve asıl iş modeline geri dönerek yatırımcıların gelecek potansiyeline çok güvendiği ve yılın başından bu yana da %30'un üzerinde bir fiyat artışı gösteren çok sevdiğim bir hissedir. Unilever %3'e yakın bir temettü verimiyle Haziran ayında bana tam tamına 2091 Türk Lirası ödedi. Haziran ayındaki dördüncü temettümü IBM ödedi. IBM özellikle Generative AI dediğimiz üretken yapay zeka ve yazılım alanlarında gösterdiği güçlü sonuçlarla analistlerin beklentilerini karşılamasına ek olarak Çin operasyonlarını kapatmasıyla Amerika'daki merkeze toplayacağı birimleriyle büyümesini daha da hızlandıracağına inandığım bir şirkettir. Şirket bir yıldır %35'in üzerinde bir fiyat artışı göstermesine ek olarak portföyümdeki ağırlığı en fazla olan hisse konumundadır. IBM %3,5'luk bir temettü verimiyle Haziran ayında bana tam tamına 4452 Türk Lirası ödedi. Haziran ayında bana temettü ödeyen 5. şirket 3M'di. 3M özellikle geçtiğimiz yıl bünyesinden çıkarttığı Solventum adlı firmayla operasyonlarında sadeleşmeye giderek ve yıllardır zorlanarak ödediği temettüsünü de yarıdan fazla bir şekilde azaltarak elinde bulunan nakit havuzunu şirketi büyüme amaçlı kullanacağını açıklamasıyla bir yılda %50'nin üzerinde bir fiyat artışı gösterdi. Şirket portföyümde fiyat performansı olarak en kötü hisselerden biri olsa da güçlü operasyonları ve ürünleriyle uzun vadede gerçek hayatta da gördüğümüz üzere fiyatını arttırarak devam edeceğine inandığım bir hissedir.
3M %2'nin biraz üzerindeki bir temettü verimiyle Haziran ayında bana tam tamına 483 Türk Lirası ödedi. Haziran ayında bana temettü ödeyen 6. şirket Huntington Ingalls Industries'di. Huntington Ingalls, Amerika'nın en büyük askeri gemi üreticisi konumundadır ve politik ve askeri gerilimin Avrupa ve Orta Doğu'da devam etmesi sonucunda gelirlerini kolayca artırabileceğine inandığım bir savunma sektörü hissesidir. Huntington Ingalls Industries %2'ye yakın bir temettü verimiyle Haziran ayında bana tam tamına 195 Türk Lirası ödedi. Haziran ayında bana ödenen 7. temettüyü Realty Income ödedi. Realty Income, özellikle faiz indiriminin beklendiği bir borsada bünyesine daha ucuz borçlarla daha fazla gayrimenkul projesi satın alabileceği öngörüldüğünde son dönemde fiyatını güzelce artırabilmiş bir şirkettir. Bunun dışında aylık temettü ödemesi yapmasıyla yatırımcılarını 50 yılı aşkın bir süredir her ay ödüllendiren çok güvenli bir temettü hissesidir. Realty Income %5'in üzerindeki temettü verimiyle Haziran ayında bana tam tamına 378 Türk Lirası ödedi. Haziran ayında bana ödenen 8. ve 9. temettüyü Main Street Capital ödedi. Main Street Capital'da Realty Income gibi her ay temettü ödeyen bir hissedir ve bir iş geliştirme firması olarak 2000'li yılların başından beri hem kesintisiz hem de arttırarak temettülerini her ay yatırımcılarına ödemeyi başarmıştır. Şirket benim en sevdiğim ve en sık temettü aldığım şirket konumundadır ve %6'ya yakın bir temettü verimiyle Haziran ayında bana 2 adet ödemeyle tam tamına 2225 Türk Lirası ödedi. Haziran ayındaki 9. temettümü McDonald's ödedi. McDonald's İngiltere ve İrlanda'da açacağını açıkladığı 200 yeni şubesiyle yatırımcılarının beklediği büyüme planlarını da açıklayarak güven tazelemiş oldu. Şirket bunun dışında 2020'nin başından bu yana özellikle politik protestolar sonucu ilk kez satışlarında bir azalma görmesiyle fiyatlandırma stratejisini tekrar kalibre ederek karlılığını korumaya çalışmaktadır. Bu konuda da McDonald's uzun vadede çok başarılı olacağına inandığım bir şirkettir. McDonald's %2,5'luk bir temettü verimiyle Haziran ayında bana tam tamına 251 Türk Lirası ödedi. Haziran ayındaki 10. ve son temettümü Mercury General ödedi. Mercury General son bir yıllık süreçte yatırımcılarının beklentilerinin çok üzerinde bir performans sergileyerek fiyatını tam tamına %120 arttırabilmeyi başarabilmiştir. Bu da benim portföyümdeki bu vadedeki en yüksek getirilerden biridir. Şirket %2'lik verimiyle Haziran ayında bana tam tamına 326 Türk Lirası ödedi. Temmuz ayındaki gelirime geçmeden önce Türkiye'nin önde gelen yatırım platformu Bitlo'nun tüm yeni kullanıcılarına tanımladığı bedava 1000 TL ile siz de geleceğin dijital varlıklarıyla yatırımcılıkta ilk adımınızı tamamen risksiz bir şekilde atabilirsiniz. Bitlo, 24 yaşına kadar olan gençlere tamamen ücretsiz ve komisyonsuz sunduğu yatırım platformu ve risk dağılımı konusunda çığır açan sepet tokenlarıyla yatırımcılıkla tanışmanız için ilk adımınızı atmanıza yardımcı oluyor. Ekranda gördüğünüz link üzerinden size hediye ettiği bu 1000 TL ile Yapacağınız herhangi bir işlemde karınız size ait olurken tüm zararınızı da Bitlo karşılıyor. Siz de Bitlo'nun size verdiği bu bedava 1000 TL'lik yatırım bütçesiyle dilediğiniz kripto para birimlerine, riskinizi dağıtan sepet tokenlara ve social trading özelliğiyle alanında uzman olan yatırımcıların portföylerine yatırım yaparak portföyünüzde risk dağılımınızı ve getirilerinizin potansiyelini arttırabilirsiniz. Kampanyadan yararlanmak ve bedava 1000 TL için ekranda ve açıklama kısmında paylaştığım bağlantıya tıklayıp hemen Bitlo'ya üye olun ve bedava 1000 TL'lik yatırım bütçenizle geleceğin heyecan verici yeni yatırımlarını kaçırmayın. Temmuz ayında bana ödenen ilk temettüyü Gilead adlı ilaç firması ödedi. Gilead ikinci çeyrek sonuçlarında satışlarını beklenenin üzerinde açıklamış olsa da bu satış artışının iş modelinin merkezindeki ana ilaç grubundan gelmemesi nedeniyle yatırımcıların kafasında soru işareti yarattı. Ancak şirket özellikle kilo verme alanında geliştirdiği ve testleri yeni geçen heyecan verici yeni ilacıyla uzun vadede analistlerin yüksek getiri beklediği bir şirkete dönüşmüştür. Gilead %4'lük bir verimle Temmuz ayında bana tam tamına 1340 Türk Lirası ödedi. Temmuz ayında bana ödenen ikinci temettüyü Vanguard All World High Dividend Yield ETF ödedi. Vanguard'ın bu temettü ETF'i benim portföyümdeki tek temettü fonudur ve özellikle son dönemdeki fiyat performansıyla yatırımcılarını ödüllendiren en risksiz ve en optimal temettü verimini sunan yatırımlarımdan biridir. Vanguard All World High Dividend Yield ETF %3,5'luk bir temettü verimiyle Temmuz ayında bana tam tamına 2220 Türk Lirası ödedi. Temmuz ayındaki 3. temettümü Ares Capital ödedi. Ares Capital portföyümde temettü verimi en yüksek olan şirket konumundadır ve şirket ikinci çeyrek sonuçlarında iş modelindeki yüksek çeşitlendirme sayesinde resesyon ekonomisine iyi hazırlandığını yatırımcılarına göstermiş oldu. Ares Capital %9'u aşkın bir temettü verimiyle Temmuz ayında bana tam tamına 6192 Türk Lirası ödedi. Temmuz ayındaki dördüncü temettümü Coca-Cola ödedi. Coca-Cola portföyümde uzun vade performansına en çok güvendiğim şirketlerden biridir ve Oreo ile işbirliği yaptığı açıklaması ve Warren Buffett'ın Apple hisselerini satıp Coca-Cola hisselerini satmamasıyla yatırımcılarında adeta bir güven tazeledi. Şirket son dönemde tarihindeki en yüksek fiyata ulaşabilmiş, uzun vadede de bunu katlayacağına inandığım bir şirkettir. Coca-Cola %3'e yakın bir temettü verimiyle Temmuz ayında bana tam tamına 1259 Türk Lirası ödedi. Temmuz ayında bana temettü ödeyen 5. şirket Pepsi'ydi. Pepsi son açıkladığı sonuçlarıyla satış beklentilerinin üzerinde bir sonuç açıklayarak yatırımcılarında güven tazeleyebilmiş, temettüsünü de arttırarak yatırımcılarını ödüllendirmiştir. Şirket 2021 fiyatlarında işlem görmesine ek olarak güçlü fiyatlandırma stratejisi ve herhangi bir ekonomik koşulda satabildiği ürünleriyle çalkantılı günlerde çok güvendiğim hisselerimden birisidir. Pepsi %3'ü aşkın bir temettü verimiyle Temmuz ayında bana tam tamına 362 Türk Lirası ödedi. Temmuz ayında bana temettü ödeyen 6. şirket, temettü portföyümdeki en yüksek verimli hisselerden biri Altria Group'tu. Altria son bir yılda fiyatını %20 arttırmasına ek olarak Resesyona dayanıklı iş modeli, güçlü performansı ve yüksek temettüsüyle en sevdiğim hisselerimden biridir. Altria Group %8'e yakın bir temettü verimiyle Temmuz ayında bana tam tamına 4580 Türk Lirası ödedi. Temmuz ayında bana ödenen 7. temettüyü GSK ödedi. GSK, Zantac adlı ilacının kansere yol açtığı söylentileriyle fiyatında bir düşüş yaşasa da ikinci çeyrekte başarılı bir profil çizerek yatırımcıların da güven tazelemiştir. GSK %4'e yakın bir temettü verimiyle Temmuz ayında bana tam tamına 963 Türk Lirası ödedi. Temmuz ayında bana ödenen 8. temettüyü her ay olduğu gibi yine Realty Income ödedi ve şirket %5'in üstündeki verimiyle Temmuz ayında bana tam tamına 373 Türk Lirası ödedi. Temmuz ayındaki 9. temettümü WP Carey ödedi. WP Carey, analistlere göre borsada hak ettiği değeri görmeyen ve çok ucuza işlem gören bir gayrimenkul yatırım ortaklığıdır ve stabil iş modeli sayesinde resesyon borsasında değerini az çok koruyabileceğine inandığım şirketlerden biridir. WP Carey %6'ya varan bir temettü verimiyle Temmuz ayında bana tam tamına 1308 Türk Lirası ödedi. Temmuz ayındaki 10. temettümü her ay olduğu gibi yine %5'in üzerindeki temettü verimiyle 990 Türk Lirasıyla Main Street Capital ödedi. Ağustos ayında bana ödenen ilk temettüyü Scotiabank ödedi. Scotiabank performansını koruyarak son dönemde fiyatını stabil bir şekilde ilerletebilmiştir ve 100 yılı aşkın süredir ödediği temettüsüyle portföyümden asla çıkarmayı düşünmediğim bir hissedir. Scotiabank %6'nın üzerindeki temettü verimiyle Ağustos ayında bana tam tamına 2529 Türk Lirası ödedi. Ağustos ayında bana ödenen ikinci temettüyü AT&T ödedi. AT&T son bir yılda %40'a yakın bir fiyat artışıyla birçok yatırımcının radarına girmeyi başarmıştır ve serbest nakit akışı ve satışlarının beklentilerin çok üzerinde geldiği ikinci çeyrek sonuçlarıyla hak ettiği değere yaklaşan bir performans çizmiştir. AT&T %6'ya yakın bir temettü verimiyle Ağustos ayında bana tam tamına 1777 Türk Lirası ödedi. Ağustos ayındaki 3. temettümü Verizon ödedi. Verizon portföyümdeki en kötü fiyat performansına sahip şirketlerden biri olsa da bu fiyatlarda değerinin altında işlem gören ve oldukça somut ve oturmuş bir iş modeli olan telekomünikasyon devidir. Şirket fiyatında son bir yıllık dönemde %23'ü aşkın bir fiyat artışı göstermesine ek olarak %6'nın üzerinde bir temettü verimiyle Ağustos ayında bana tam tamına 3092 Türk Lirası ödedi. Ağustos ayındaki dördüncü temettümü Universal Corp ödedi. Universal Corp çok fazla büyüyen bir şirket olmamasına rağmen dünyadaki tütün endüstrisinin en büyük ham madde sağlayıcılarından biridir ve oldukça güçlü performansıyla da resesyon borsalarında güçlü bir performans göstereceğine inandığım bir şirkettir. Universal Corp %6'lık bir temettü verimiyle Ağustos ayında bana tam tamına 2197 Türk Lirası ödedi. Ağustos ayındaki 5. temettümü her ay olduğu gibi 369 Türk Lirası ile Realty Income ödedi. Ağustos ayındaki 6. temettüyü ise her ay yine olduğu gibi 980 Türk Lirası ile Main Street Capital ödedi. Ağustos ayında bana ödenen 7. temettüyü Procter & Gamble ödedi.
Şirket beklentilerin üzerinde bir karlılık açıklamasına rağmen satışlarındaki kısmi düşüş nedeniyle yatırımcıları tarafından birazcık cezalandırılsa da fiyatlandırma gücüyle uzun vade performansına en çok güvendiğim hisselerimden biridir. Şirket son 5 yılda %40'ın üzerinde bir fiyat performansı göstermesine ek olarak %2'nin üzerindeki temettü verimiyle Ağustos ayında bana tam tamına 1327 Türk Lirası ödedi. Ağustos ayında bana ödenen 8. temettüyü AbbVie ödedi. AbbVie özellikle patenti yeni sona eren en popüler ilacı Humira dışındaki ilaçlara olan ilginin de hızla artmasıyla JP Morgan analistleri tarafından olası bir resesyona en dayanıklı hisselerden biri olarak gösterildiği güzel bir yazı geride bıraktı. Portföyümde uzun vadede en yüksek performans beklediğim hisselerden biri olan AbbVie, %3'ün üzerindeki temettü verimiyle Ağustos ayında bana tam tamına 3451 Türk Lirası ödedi. Ağustos ayındaki 9. temettümü kahve deyince dünyada akla gelen ilk marka olan Starbucks ödedi. Starbucks, Ağustos ayında güncel CEO'sunu kovup yerine Chipotle'nin CEO'sunu getirmesiyle fiyatında %20'nin üzerinde bir kısa vade artış yakalayarak yatırımcılarının çok şey beklediği bir hissedir. Şirket özellikle kahve denince akla gelen ilk şirket olmaya devam ettiği sürece ve Çin'e yaptığı yatırımların meyvesini yemeye başladıkça portföyüme eklemeye devam edeceğim hisselerden biri olacaktır. Starbucks %2'nin üzerindeki temettü verimiyle Ağustos ayında bana tam tamına 509 Türk Lirası ödedi. Tüm bu temettüleri topladığımızda temettü portföyüm bana 2024'ün tüm yazı boyunca tamamen pasif gelir olarak tam tamına 51.446 Türk Lirası ödedi. Ben kanalda hep söylediğim gibi bu portföye ekleme yapmaya devam ederek ekonomide ne olursa olsun aylık ödenen pasif gelirlerimi arttırmayı hedefliyorum. Ancak videonun başında da belirttiğim gibi lütfen benim hisselerimi bir yatırım tavsiyesi olarak almayın. Çünkü hepimizin hisselerinden beklentisi ve yatırım yapma amacı farklı olduğu için her hisse herkes için iyi bir seçenek de olmayabilir. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer sizin için hazırladığım videolar ve Yeni Para kanalı hoşunuza gidiyorsa lütfen öğreneceğiniz bilgilere karşılık kısa bir vaktinizi ayırıp videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun altındaki açıklama kısmına da Bitlo'nun kampanya linkini hepiniz için bırakıyorum. Bunun dışında herhangi bir sorunuz veya yorumunuz olursa da elimden geldiği kadarıyla yazarsanız hepinize yardımcı olmaya çalışacağım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka video ile tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.